Sevgili dostlar, bir yıldır Semadan Gelen'de sizlerle ibret dolu kıssalar paylaşıyoruz. Şimdi ise yetişkinler ve özellikle çocuklar için eğitici ve öğretici kısa hikayeler paylaşacağımız yeni bir kanal açmayı planlıyorum. Az sonra izleyeceğiniz videolar bu kanalın örnek içerikleridir. Böylece fikir sahibi olabilirsiniz. Sizden ricam, izledikten sonra en beğendiğiniz hikayeyi ve kanal hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşmanız. Çünkü çocuklarımız bizim geleceğimizdir ve onlara ahlaklı, iyi kalpli bireyler olarak yetişmeleri için güzel izler bırakmak hepimizin vazifesidir.
Kırık testi ile gelen hazine, vaktiyle, adaleti ve bilgeliğiyle nam salmış Halife Harun Reşit, halkının gerçek halini, sıkıntılarını ve sevinçlerini bizzat görmek için sık sık tebdili kıyafetle Bağdat sokaklarında dolaşırdı. Yanına en güvendiği veziri Cafer'i de alır, bir tüccar ya da bir derviş kılığında kimseye görünmeden kalabalığa karışırdı. O gün halifenin amacı farklıydı. Bir şey arıyordu. Ama bu ne bir isyan fısıltısı ne de bir haksızlık şikayetiydi. O, insanların kalbindeki iyilik pırıltısını, en beklenmedik anda ortaya çıkan cömertliği ve alçak gönüllülüğü görmek istiyordu. Aynı çarşıda babasına yardım eden Selim adında çalışkan bir çocuk vardı. Babası ona emeğinin karşılığı olarak işlemeli, yepyeni bir testi hediye etmişti. Selim, bu testiyi gözü gibi koruyor, onunla müşterilere su taşımanın gururunu yaşıyordu. Halife açgözlü bir kumaş tüccarını izlemeye dalmışken, hızla köşeyi dönen Selim'i fark etmedi. İkisi bir anda çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle Selim'in elinden kayan o güzelim testi yere düşmek üzereydi. Testi, taş zeminde bin parçaya ayrıldı. Çarşının ortasında bir anda derin bir sessizlik oldu. Selim, yere dağılan hayallerine baka kaldı. Gözleri dolmuştu ama ağzından tek bir şikayet sözü çıkmadı. Sadece büyük bir üzüntüyle kırıklara bakıyordu. Etrafta toplanan kalabalık fısıldaşmaya başladı. "Yazık oldu çocuğa," dedi biri. "Şimdi bu zengin tüccar, bir sadaka verip yoluna devam eder. Kimin umurunda fakirin testisi?" Herkes, çocuğun emeğinin hiçe sayılacağını düşünüyordu. Harun Reşit, çocuğun öfke ya da sitem yerine sessiz bir kederle duruşundan çok etkilendi. Bu küçük çocuk, ona maldan daha değerli bir şeyin, emeğin ve onurun ne demek olduğunu hatırlatmıştı. Aradığı o iyilik pırıltısını, bu kırık testinin parçaları arasında bulmuştu. Halife çocuğun yanına eğilerek onunla aynı hizaya geldi. "Bu benim hatamdı evlat," dedi yumuşak bir sesle. "Kırılan sadece bir testi değil, senin emek ve umudundur. Lütfen beni affet." Bu sözler, etraftaki kalabalığı şaşkına çevirmişti.
O sırada Vezir Cafer ve muhafızlar kalabalığı yararak geldiler. Halk, tüccarın halife olduğunu anlayınca dona kaldı. Harun Reşit, Selim'in avucuna bir kese altın bırakarak, bu kırılan testinin bedeli değil, senin bu güzel ahlakının ve sabrının ödülüdür, dedi. O gün saraya döndüğünde Harun Reşit, vezirine şöyle dedi. Bugün bir testi kırdım ama karşılığında bir hazine buldum. Gerçek zenginlik, sahip olduklarımızda değil, verdiklerimizdedir. Gerçek liderlik ise halkının üstünde durmak değil, onların seviyesine inip gönüllerini kazanmaktır. Altın kesesi ve dürüst kunduracı. Eski zamanların Bağdat şehrinde, çarşının en işlek sokağında küçük ama tertemiz bir dükkanı olan Salih Usta adında bir kunduracı yaşardı. Salih Usta, işini o kadar büyük bir sevgi ve dürüstlükle yapardı ki, yaptığı her bir ayakkabı sanki bir sanat eseri gibi olurdu. Az kazanırdı ama, elhamdülillah, Rabbim helalinden versin yeter, der, haline her zaman şükrederdi. Bir gün dükkanın kapısında şehrin en zengin tüccarlarından İbrahim belirdi. İbrahim, adaleti ve cömertliğiyle tanınırdı ama aynı zamanda insanları sınamayı da severdi. Salih Usta'nın dürüstlüğünü çok duymuş, bir de kendi gözleriyle görmek istemişti. İbrahim, "Ey Salih Usta," dedi gür bir sesle. "Bana öyle bir ayakkabı yap ki, ne eşi ne benzeri olsun. En iyi deriden, en sağlam dikişle. İşte bu da emeğinin karşılığı," diyerek masanın üzerine ağzına kadar dolu bir kese altın bıraktı. Salih Usta'nın ömründe görmediği kadar çok altındı bu. Salih Usta, emaneti ve sorumluluğu omuzlarında hissederek işe koyuldu. Çarşının en iyi derisini aldı, en sağlam iplikleri seçti. Gece gündüz demeden her bir dikişi dualarla, her bir çekiç vuruşunu zikirle işledi. Altın kesesi, tezgahın bir köşesinde emanet olarak duruyordu. Soğuk bir kış günü, Salih Usta pencereden dışarı bakarken, ayakkabıları parçalanmış, soğuktan titreyen küçük bir çocuk gördü. Çocuğun mahzun bakışları, Salih Usta'nın yüreğine işledi. O an aklına tezgahın üzerindeki altın kesesi geldi. Salih'in kalbine bir anlık bir vesvese düştü. Şeytan fısıldıyordu. Bu altınlardan bir tanesini alsan kim bilecek? Hem tüccar çok zengin, anlamaz bile. Şu yetimin karnını doyurur, üstünü giydirirsin. Salih Usta'nın eli bir anlığına keseye doğru uzandı ama hemen duraksadı. Ama Salih hemen kendini toparladı. Estağfirullah, dedi kendi kendine. Bu altınlar bana emanettir. Ben emanete hıyanet edemem. Rabbim o çocuğun da rızkını verir, diyerek şeytanın fısıltısını susturdu ve işine dört elle sarıldı. Ayakkabıları söz verdiğinden bile daha güzel yapmıştı. Ayakkabıları bitirdikten sonra o gece evindeki son birkaç kuruşu ve kendi yiyeceğini alarak dışarı çıktı. O mahzun çocuğu buldu, ona kendi parasıyla sıcak bir çorba içirdi ve mütevazı bir çift kışlık ayakkabı hediye etti. Kendi az olanından vermişti ama kalbi huzurla doluydu.
Ertesi gün Salih Usta, yaptığı sanat eserini alıp Tüccar İbrahim'in görkemli konağına gitti. Ayakkabıları tüccara uzattı. İbrahim ayakkabıları eline aldı, her bir dikişini, her bir detayını dikkatle inceledi. Yüzünde okuması zor, gizemli bir ifade vardı. İbrahim, uzun bir sessizlikten sonra gülümsedi. Asıl hazine bu ayakkabılar değil, senin dürüstlüğünmüş Salih Usta, dedi. O çocuk benim adamımdı. Sana emanet edilenle ne yapacağını görmek istedim. Sen, az olanından vermeyi seçtin ve imtihanı kazandın. Bu altın kesesi senindir. Ama asıl ödülün, Allah katındaki değerindir. Salih Usta, dürüstlüğün en büyük zenginlik olduğunu bir kez daha anlayarak, gözyaşları içinde Rabbine şükretti. Hurmacı Hasan ile verilen söz, çok eski zamanlarda, Basra şehrinin hareketli pazar yerinde, Hasan adında genç bir hurma satıcısı yaşardı. Hasan'ın tezgahı küçük ve gösterişsizdi ama hurmaları bütün pazarın en tatlısı, en tazesiydi. O, az kazancına şükreder, dürüstlüğüyle tanınırdı. Bir gün pazara şehrin en zengin tüccarlarından olan Zübeyir geldi. Üzerindeki ipek kaftanı ve parmağındaki değerli yüzükle etrafına kibirle bakarak yürüyordu. En iyi malları arayan gözleri Hasan'ın parlak hurmalarına takıldı. Zübeyir, Hasan'a yaklaştı ve "Delikanlı," dedi gür sesiyle. "Büyük bir ziyafet veriyorum. Tezgahındaki bütün hurmaları değerinin iki katına satın almak istiyorum." Bu teklif, Hasan'ın bir ayda kazandığından bile fazlaydı. Hasan'ın yüzü bir an aydınlansa da, sonra mahcup bir şekilde başını eğdi. "Efendim, teklifiniz çok cömertçe," dedi. "Fakat hepsini satamam. Şu küçük torbadaki en iyi hurmaları, parasını sonra ödeyecek dul bir komşum için ayırdım. Ona söz verdim." Zübeyir kahkahayı bastı. "Fakir bir dula verdiğin söz için mi bu serveti reddediyorsun? Akılsızlık etme. Sana o kadıncağızı bir yıl geçindirecek kadar para vereyim, yeter ki o hurmaları bana sat." Hasan, sakince başını iki yana salladı. "Efendim, verdiğim söz, kazancımdan daha değerlidir. O komşumun umudu bu hurmalardır. Benim rızkımı veren Allah'tır. Bugün olmasa yarın yine verir." Zübeyir, "Sen bilirsin inatçı satıcı," diye bağırarak sinirle oradan ayrıldı. Hasan, büyük bir fırsatı kaçırdığı için bir anlığına üzülse de kalbinde bir huzur hissetti. Doğru olanı yapmıştı. Çok geçmeden tezgahın önüne nur yüzlü, yaşlı bir yolcu yaklaştı. "Evlat," dedi yumuşak bir sesle, "bu güzel hurmalarından bana da verir misin?" Hasan, adama en güzel hurmalarından ikram etti. Yaşlı yolcu hurmayı tattıktan sonra gülümsedi. "Ben uzak diyarlardan gelen bir baharat tüccarıyım. Bu şehirde kendime dürüst bir ortak arıyordum. Az önce zengin tüccarla aranızda geçenleri uzaktan izledim. Küçük bir söz uğruna büyük bir serveti reddeden bir adam, benim aradığım kişidir."
Hasan'ın gözleri doldu. Yaşlı tüccar, ona reddettiği servetten çok daha büyük bir ortaklık teklif ediyordu. Hasan anladı ki, dürüstlük ve verilen söze sadakat en büyük zenginlikti. O gün, dul komşusunun hakkını gözettiği için, Allah ona rızkın en güzel kapılarını açmıştı.
İzlediğiniz videolar açmayı planladığımız yeni kanalın örnek içerikleriydi. Sizden ricam, en çok hangi hikayeyi beğendiğinizi ve kanal hakkındaki görüşlerimizi yorumlarda paylaşmanız. Böylece çocuklarımızın kalbine güzel izler bırakacak bu yolculuğu birlikte şekillendirebiliriz.